Herkese merhabalar sevgili dostlarım. Yeni bir analiz videosuyla karşınızdayım. Piyasaları konuşmaya, değerlendirmeye her zaman olduğu gibi devam ediyoruz. Haftalık kapanışlarımızı aldık. Yeni haftada dolarda, altında, gümüşte, borsada bizi neler bekliyor? Bunları konuşacağız. Ve tabii ki de 7/24 işlem gören kripto paraları da değineceğiz arkadaşlar. Bitcoin'deki o düşüş bitti mi? Kripto paralarda bizi neler bekliyor? Bunları da konuşacağız. Öncelikle video geçmeden önce şöyle kısaca bir duyuru yapmak istiyorum. Her videoda arkadaşlar küçük minik bir hediye etkinliği yapacağız. Bu videoyu beğenip aşağıda bir tane yorum bırakan takipçilerimiz arasından bir kişiye her videoda 200 TL değerindeki Tether'ı hediye olarak göndereceğiz arkadaşlar. Bu görevleri yerine getirerek gelecek videoda kazanıp kazanmadığınıza bakabilirsiniz. Şimdi haftanın sonu işlem gününde arkadaşlar dünyadan önemli haber akışları geldi. Arjantin Merkez Bankası 200 baz puanlık bir faiz artışına gitti. Faizler %38'den %40'lara kadar yükseldi arkadaşlar Arjantin'de. Peru'da ise 50 baz puanlık bir faiz artışı geldi. Görüldüğü gibi arkadaşlar son 2-3 aydır dünyada tüm merkez bankaları, bakın büyük merkez bankaları hariç, Fed ve BOJ hariç, Japonya Merkez Bankası, diğer tüm merkez bankaları faiz artışına gidiyor. Deli gibi faiz artırıyorlar. Büyük merkez bankaları da Fed, BOJ gibi merkez bankaları ise faiz artırım sinyalleri veriyor. Dünyada faiz indiren tek bir ülke var. O da bildiğimiz gibi Türkiye. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası ise faizleri indirmeye devam ediyor. Tabii ki TL'deki değer kayıplarından da anlaşıldığı gibi. Tabii ki dünyadaki merkez bankaları faiz artırıyor. Çünkü dünyada enflasyon oranları arkadaşlar deli gibi artmaya devam ediyor. Bakın bu hafta çok önemli bir veri var. Şöyle bakmak istiyorum. ABD tarafından arkadaşlar çarşamba günü bakın hayati derecede önemli bir veri gelecek. ABD enflasyon rakamları açıklanacak. Aralık ayı enflasyon rakamlarının %7 civarlarında gelmesi bekleniyor. Beklenti bu şekilde. Kasım ayı enflasyon rakamları bildiğimiz gibi %6,8'de neredeyse son 15 yılın ABD'deki en yüksek enflasyon rakamıydı. Bu açıklanacak veri ise ben %7'yi aşacağını düşünüyorum. Bakın %7,5, %8'e yakın bir enflasyon rakamının geleceğini düşünüyorum. ABD tarafında inanılmaz derecede enflasyonist bir ortam oluşacak arkadaşlar. Bakın eski ABD Hazine Bakanı da enflasyon konusunda uyarmış durumda. ABD'de Fed'in sıkılaşma politikası piyasaların gündeminde daha fazla yer ederken eski ABD Hazine Bakanı Lawrence, ABD'de para politikası yetkilileri ve yatırımcıların enflasyonu yeteri kadar ciddiye almadığına vurgu yaptı. ABD enflasyon vuracak arkadaşlar. Bu kaçınılmaz çünkü ABD işte 2021'in Haziran aylarında enflasyon böyle %3, %4 civarlarında seyrederken ne deniyordu? İşte Biden çıkıyordu, Fed başkanı çıkıyordu. İşte bu enflasyon geçici, Bu enflasyon önünü alacağız. Bunlar geçici bir süreç deniyordu. Kasım, Aralık ayları geldi arkadaşlar. Bu sefer bu enflasyon kalıcı, önlemine bakacağız deniyor. Yani ABD enflasyon vuracak arkadaşlar. Tabii ki ABD'de enflasyon artması demek. Bakın bugün, bu hafta çarşamba günü açıklanacak verilerde %7 üzerinde geleceğini ben düşünüyorum. Hatta %8'e yakın bir rakam açıklanacak. Bu da tabii ki ABD'de paranın dolara kaçışı demek arkadaşlar. Yani bu kadar enflasyonist bir ortamda, vakaların bu kadar arttığı bir ortamda, vakaları da değince şimdi dünyada patlamış bir durumda. Para güvenli limanlara doğru akacak arkadaşlar. Bakın dolara akacak. Dolar endeksi değerlenecek. Doların dünyadaki değerinin artması durdurulamaz. Ve tabii ki doların dünyadaki değeri artıyorsa, dolar endeksi artıyorsa dolar gelişmekte olan ülke para birimlerine karşı da değer kazanmaya devam edecek. Bu veriye dikkat arkadaşlar. Yüksek bir rakam geleceğini ben düşünüyorum. Bakın dünyadaki virüs rakamları da artmaya devam ediyor. Covid rakamları da artmaya devam ediyor. Biliyorsunuz ki Omikron varyantı dünyayı adeta böyle etkisi altına aldı. Bakın Hindistan'da son açıklanan rakamlarda 141.986 yeni virüs vakası var. 285 ölüm bildirdi arkadaşlar. Avustralya'da 116.000 vaka bildirildi. Gene aynı şekilde ABD tarafında 850.000 bakın günlük yeni koronavirüs vakası bildirildi. Ölüm oranları ise 2000'in üzerinde arkadaşlar. Bakın dünyada virüs patlamış durumda. Türkiye'de de gene vaka sayılarının arttığını görüyoruz. Gene hep riskli bir ortam var. Gene enflasyon artıyor. Gene işte bu varyanttan dolayı, Covid'den dolayı kapanmalar artabilir. Sağlık sistemleri zora girebilir. Dünya bir risk altında yine. Bu kadar riskli bir ortamda tabii ki de doların yükselişi kaçınılmaz. Doların dünyadaki yükselişi kaçınılmaz. Dolar endeksinin yükselişi kaçınılmaz. Tabii ki dolar endeksi yükseliyorsa bizim gibi gelişmekte olan ülke para birimleri de dolar karşısında değer kaybetmeye devam edecektir arkadaşlar. Hemen dolarla başlayalım. Dolar demişken. Tabii ki dolarda, dolar TL'de şu an 14 civarları sürekli test ediliyor. İşte 13.90 üzerine ataklar geliyor. Oradan tekrar satışlar geliyor. Tabii ki de burada bir direnç var 13.90 rakamında. Merkez Bankası'nın satışları olabilir. Ya da bu direncin geçilmesi istenmiyor olabilir. Ama dolar yükselecek. Doların yükselişini devlet istiyor arkadaşlar. Yani devlet istemese zaten faiz oranları bu kadar indirilmez. Belki de doların hadi çok sert yükselmesi istenmiyor olabilir şu ortamda. Hani 18'e çıktığında zaten kopmuştu. Orada bir müdahale geldi. 11'lere indik. Şu an ise 13.80 civarlarında seyrediyor. 14.20 civarlarında bir direnç var. 14.20 ile 13.90 arasında arkadaşlar. Bu direnç ilk etapta geçilemeyebilir.
Satışlara neden olabilir. Ama daha sonraki süreçte ben geçileceğini düşünüyorum. 13.80 civarlarında şu an. 13.90 direnç dedik. 13.90'dan arkadaşlar 13.20'lere kadar geri çekilmeler çok çok normal olacaktır. Bakın buradan sürekli bir satış müdahalesi geliyor. Yani bunu yurt dışındaki yerleşiklerde yapıyor olabilir. Kamu bankaları da yapıyor olabilir. Veya da işte yurt dışındaki kaldıraçlı piyasada short pozisyonları alınıyor da olabilir. Burada bir direnç olduğu için. Hani buradan bir satış gelme ihtimali var. Nereye kadar? 13.20 12.90 bölgesine kadar. Ama bu satışlar çok normal olur arkadaşlar. Buranın kırılacağını düşünmüyorum. Tekrardan 14 direncine doğru ataklar gelecektir. Bakın bu geri çekilme aslında daha büyük yükseliş için güç toplama anlamına gelir arkadaşlar. Yani bu geri çekilmelerde işte doların tekrardan 10-11'lere ineceğini ben kesinlikle düşünmüyorum. 12.90-13.20 aralığı bir destek bölgesi. Buralardan destek bulup tekrardan 14 üzerine gitmek için harekete geçecektir. Bu geri çekilmenin geleceğinin garantisi yok. Ama dediğim gibi şu an direnç geçilemiyor. Geri çekilme olsa bile ilerleyen dönemlerde doların yükselişi durdurulamaz arkadaşlar. Dolarda tabii ki 18 TL seviyelerinden alanlar var. 17 civarlarından alanlar var. 16 civarlarından alanlar var. Hani onlar için çok panik yapacak bir ortam yok. Bence bana göre dolar önümüzdeki dönemlerde orta vadede tekrardan o seviyeleri test edeceğini ben düşünüyorum. Altınla devam edelim arkadaşlar. Şimdi ons altına neler bekliyoruz bu hafta? Çok önemli bir analiz yapacağım. Bu hafta biliyorsunuz ABD tarafından enflasyon rakamları açıklanacak. Rakamları ben yüksek geleceğini düşünüyorum. Bu da emtialara yarayacak. Bakın altını, gümüşü yukarı taşımaya yetecek platinum, paladyum gibi ürünleri. Şimdi altın tarafında bu hafta kritik desteğe geldik. Yükselen trendini koruyor. Özellikle şu bölgeden tekrar sekmiş olmamız ve haftayı bu rakamlar üzerinde kapatmamız bu hafta arkadaşlar altın tarafında 1784'leri destek yapıp kademe kademe 1830'lara doğru ben çıkışın devam edeceğini düşünüyorum. Çarşamba, perşembe günlerine kadar bu çıkış hareketi devam edecektir. Bakın 1780 desteğini koruyacaktır. 1830'lara doğru çıkış hareketi bu hafta içerisinde devam edecektir. Altının fiyatı, ons altının fiyatı şu an 1795-1796 civarlarında haftalık kapanışını bu rakamlardan yapmış durumda arkadaşlar. 1830 rakamı geçilebilir mi? Tabii ki de gelebilecek haber akışları vesaire bu rakamları da geçilebilir ama şu anlık ilk etapta 1784 destekte 1830'lara kadar ben bir yükseliş bekliyorum bu hafta içerisinde. Gram altına bakalım.
Şimdi gram altında bu hafta 800'leri test etti. Haftayı da 800 TL civarlarından kapattı. Güzel, yukarı yönlü istek artmaya devam ediyor. 600 TL'de çizdiğimiz senaryolar bir bir tıkır tıkır işliyor arkadaşlar. 865 hedefi yolda gözüktü. Tabii ki de bu rakamlardan gram altın alınır mı? Orta ve uzun vade için tabii ki de ben alırım. Yani eğer ki kendi riskinize uyuyorsa, kendi portföyünüze uyuyorsa, eğer ki gram altın buradan işte 747'lere kadar düşerse üzülmeyecekseniz tabii ki değerlendirilebilir. Çünkü orta ve uzun vade tekrardan 1000 TL üzerine ben çıkacağını düşünüyorum. Eğer geri çekilme olursa işte bu riskli yerlerden almak istemiyorsanız 745 ile 747, 750 civarları bana göre güzel bir alım fırsat olabilecek seviyeler. Gelir mi? Tabii ki de doların hareketine bağlı olarak gelme ihtimali var. 747, 745 gelirse ben ekleme yaparım arkadaşlar. En son 620 TL civarlarından bu düşüşte alım yapmıştık zaten. 865 TL hedefimiz devam ediyor. Altındaki yükseliş bitmeyecek arkadaşlar. 865'in geçilmesiyle 1000 TL civarları önümüzdeki dönemlerde hedef haline gelecek. Onun bilgisini vermiş olayım. Gram gümüş TL gene aynı şekilde 9.96-10 civarlarında haftayı kapattık. 9 TL benim artık dip seviyelerim diyebilirim. Geri çekilme olursa 9-9.20 aralığına alırım. 11.5 TL hedefim devam ediyor. Platinum, Palladium, bunlara da bakmak istiyorum arkadaşlar. Platinum, Palladium'da neler oluyor? 960 dolar civarlarına geldik. Buralar aslında bir ay önce çizdiğimiz, bizim beklediğimiz rakamlardı alım için. Bu rakamlar bana göre değerlendirilebilir bir bölge. 950 civarları. Bakın Platinum ben bu rakamlardan alırım. Geri çekilme olursa 920 vesaire bu civarlardan ekleme yaparım. Çünkü önümüzdeki dönem 1000 dolar üzerindeki hareketlerde benim 1150 dolar hedefim mevcut Platinum tarafında. Palladium tarafında ise bunun da çok fazla takipçisi var. Platinum'a göre daha güçlü olduğunu söyleyebilirim. Şunu belirtmek isterim ki hani burada da şu bölgeler arkadaşlar, yani 1690 bölgesi tarihi bir destek. Şu an 1925 dolarlara kadar gelmiş durumda. Dip seviyemiz 1625 bölgeleri. Alt desteğimiz 1830'lardan geçiyor. Şu anlık ben 1830'ların altına ineceğini düşünmüyorum. O yüzden 1830'a yaklaşmalarda değerlendiririm. Hedefimiz şu sarı bölge. O da 2200 dolar civarları arkadaşlar. Palladium tarafında da hemen buradan borsaya bakmak istiyorum.
Borsa tarafındaki yükseliş hareketimiz devam ediyor. 1850'lerden çizdik. 2150'ler hedefleri. Kademe kademe bu aralıklara doğru yükseliş hareketi devam edecektir. Orta ve uzun vadede arkadaşlar borsa rekorlar kırmaya devam edecek. Kesinlikle işte dolar çıkıyor, borsa çıkmaz. Mesela bu söylemlere aldanmayın. Bakın dolar 18'i gördü, borsa da gitti 2400'leri gördü. Yani işte borsa dolar çıkıyor, borsa düşecek vesaire, artık bu söylemler geride kaldı. Borsa da rekor kırmaya devam edecek. Borsa da yükselecek. Bunun sebeplerini daha önce defalarca kez anlattım. Bu hafta içerisinde hani bir destek arıyorsak borsa tarafında 2000'ler destek olacaktır. 2000 bölgesi, 1980 bölgesi. Bu desteği koruyacaktır arkadaşlar. Kısa vadede 2150'lere doğru ben çıkışın devam edeceğini düşünüyorum. Hemen Bitcoin'e geçelim. Bitcoin tarafında neler oluyor? Şimdi Bitcoin tarafında 41.900 civarlarındayız. Bu arada kısa bir duyuru yapmak istiyorum. Biliyorsunuz ki benim kullandığım global borsalardan bir tanesi de Bybit. OKEx'in yanında Bybit'i de kullanıyorum arkadaşlar. Bybit'ten çok güzel bir kampanya var. Türkiye özel trading yarışması var. 20.000 dolar ödüllü bir havuz var arkadaşlar. Tabi bunun yanında iPhone 13 çekilişleri vesaire de var. iPhone 13 kazanma şansı var. Bu yarışma dönemi 10 Ocak'ta 20 Ocak arası. Kayıt dönemi 6 Ocak'ta 18 Ocak arası. Yani şu an başlamış durumda. Çok basit. Öncelikle kayıt olma şartını açıklayayım ben size. Aşağıya ben kendi referans linkimi koyacağım. Bu linki de koyacağım. Öncelikle benim referans linkimden kayıt oluyorsunuz arkadaşlar. Daha sonra bu linke tıklıyorsunuz ve yarışmaya katıl diyorsunuz. İşte bu linkte şimdi kaydol kısmı var. Ben aşağıya koyacağım hepsini. Benim referans linkimden kayıt olduktan sonra bu linke tıklayıp buradan kayıt oluyorsunuz. Daha sonra da bu şartları yerine getiriyorsun. Minimum 50 dolar ile işlem yapmaya başlıyorsunuz. Sonra belirli hacimlere ulaştıkça ödüller kazanıyorsunuz arkadaşlar. Eğer ki sizin de hoşunuza gidiyorsa bu tarz yarışmalar katılabilirsiniz. Bakın bedava para kazanma şansı. Bunun da bilgisini vermiş olayım. Bu linkten buralara okuyabilirsiniz. Gerçekten çok güzel ödüller var. iPhone 13'e kadar ödüller var. Sizler de benim referans linkimden kayıt olup daha sonra bu linke tıklayıp bu yarışmaya katılabilirsiniz. Hemen şöyle Bitcoin'le devam edelim. Şimdi Bitcoin tarafında arkadaşlar işte FED tutanakları yayınlandı. Bitcoin'e bir anda satışlar geldi. Zaten şu destek bölgesini zorluyordu 45.500 bölgelerine. Ben size şunu dedim, bakın 49.000 dolardayken benim 54.000 hedefim var. Ama bu hedef gelmeden önce 50.000 işte 50.000 dolarla 54.000 hedefim var. Bu hedef gelmeden önce ben piyasa yapıcı yerinde olsam bakın şu destek bölgesi şurası yani 46.000 46.000 bölgesi zorlanıyor demiştik. Bu desteği kırdırırım. Şu gördüğünüz iki kırmızı bölgenin arasına indiririm demiştim. O da işte 40.500, 41.000 bölgesi de 41.800 aralığından geçiyordu. Daha sonra buradan tekrardan 44.000, 45.000'lere doğru Bitcoin'i götürürüm demiştim. Bu beklediğimiz senaryo gerçekleşti. Bakalım bu düşen trendi kırdıktan sonra beklediğimiz o senaryo tekrardan böyle kademe kademe 45.000'lere doğru alımlar mı gelecek? Yoksa bu destek bölgesine tutunamayacak mı? Hep birlikte göreceğiz. Benim düşüncem işte bu destek bölgesini koruyacağını düşünüyorum. 41.500, 40.500 bölgesini koruyacağını düşünüyorum. Tekrar buradan 45.000'e doğru bir atak geleceğini düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü hani bu bölgeler çok önemli bir destek bölgesi. Hemen kırmasını açıkçası beklemiyorum. Eğer ki olur da benim senaryomun dışında farklı bir senaryo gerçekleşirse, beklemediğim ihtimal, o zaman 38.000 dolar civarları konuşur. Ama ben şu anlık o ihtimali, bakın bu destekteyken, çok kritik bölgedeyken beklemediğimi söylüyorum. Tabii ki de yanılabiliriz. En azından 45 binlerdeyken 40.000 bölgesini bekliyorduk. Buradan tutup tekrardan ben 45 binlere doğru alımların geleceğini düşünüyorum. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Tabii ki de altcoin'lerde de hani bu destek bölgesinde alımlar yaparsanız burada tutarsa 45 bine gittiğinde kar yazabilir. Benim takip ettiğim altcoin'lerden BET var mesela. Şu anlık destek bölgelerinde olduğunu düşünüyorum. Sizler de değerlendirebilirsiniz. Hani tekrar Bitcoin 45.000 dolar yaparsa 1.30'a doğru çıkışlar devam edecektir. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Hoşça kalın.